Herkese günaydın. Biz köye gidiyoruz Betüş Hanım'la. <laughs> Şöyle anneme çiçek götürüyorum. Babalar günü hediyem ve eşyalarımızı aldık. Betüş Hanım da hazırlanmış. Kızları da hazırladım. Annem bugün yemek verecek köyde. Feridun'u bekliyoruz. O arada size de böyle bir açılış yapalım dedik. Bakalım neler yaparsak gün içinde yine sizlerle birlikte görüşürüz.
Sevimde kalın, takipte kalın.
Geliyor bu galiba.
He. Yeşil mi bu da? Ya Sevim ya. Çok hoş.
Ay korktun deden, boyuna geliyor, boyuna geliyor dedim, hadi. Hadi oldu.
Vay dedem, sen de pikniğe gideceksin. Oy dedem benim be.
Sen de mi pikniğe gideceksin?
Ben köye gidiyorum. Varmış. Çağırdılar. <laughs>
Aynen, davetlisin yani.
Özel davetli. Bir de annene çember götürüyorum.
Ya hiç eli boş da gitmen ya, adetindir.
Su da
Betüş Hanım, kocan nerede?
İşte.
Kocası işteymiş arkadaşlar.
haberi yok mu?
Var canım olmasın selam söyledim.
Haberi olmazsa zaten eve gider.
Teşekkür ederim canım. Simitlerimiz, bir de içecek almış. Ihlamur toplamaya başladık Betül Hanım'la.
Evet.
Dur.
Şu işleri hiç sevmiyorum biliyor musun Piyade?
Feridun bir arada biz sana getir de seninkini de toplayalım.
Haftaya bizimkine.
Şu işleri hiç sevmiyorum Piyade. Böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Dolmuyor.
Hangi iştir be?
Ha böyle işler.
E yapma sen.
Topla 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 dolmak bilmiyor biliyor musun?
Ay ben hiç vallahi şey yapmıyorum ya.
Vallahi ben de severek yapıyorum.
Seviyorum yani de.
Büyük olacak böyle aldı mı dolacak. Elma olur.
Doğru. Senin avucun büyük olduğu için onlar doldurmaz bacanak. Doğru söylüyorsun.
Dolmuyor abiciğim.
Evet.
Kuzu olacak.
Değil mi?
Anlarım.
Recep sen herhalde devamlı hep böyle.
Yo ben kuzu satarım diyor.
Benim kuzuyu da sat bakalım.
Ben senin kuzuyu kessen oğlum niye keseyim?
Ya işte herkesin yaptığı şey.
Kesmeyeceğim bu kurban.
Hayır Feridun keseceksin ya.
Satacağız ya.
Hayır ne satması keseceksin.
Anana satılık dedim.
Oğlum kes diye ver diye lan.
Anana satılık.
Hayır ya.
Sen kestin mi?
Kes diye ver diye.
Sen kestin mi?
Tamam ben de işte kurbana keseceğim. Ha, ne oldu biliyor musun? Aynı farka geliyor yani. Ben sadece büyük kuzumu onu veriyorum. Büyük kuzumu kesiyorum. Aynı fark. Kendin bilirsin gene ya. Satarız ya.
Ya satıp da Allah aşkına Feridun ya bir kes işte.
Hemen benim kotraya getir onu. Hemen satarım ertesi gün. Bence
Ben merdivene çıkıyorum.
Çık da dikkat et senin.
koy dolabına ye. Koy dolabına ye.
Tepedeki ne lan o kremin üstündeki yılan mı o? Bak.
Nerede be?
Yalan söyleme be.
Bak bak bak.
Gerçek.
<laughs>
Yılan var senin.
Yalan at.
Kertenkeledir ya.
Dolanmış oraya ama.
Yalnız çok dökülüyor bu insanın üstüne.
Tohumlanmış dedik ya hayatım.
Daha tohumlanmamış ama bir gün sonra tohumlanacak.
Kurbanlığı satacaksanız satayım.
Anam sana özel haşlayacak şimdi.
Ne?
Sana özel.
Haşlanmasın boş ver. Getirsin akşam yerim boş. Şey yap da oraya da götüreceğim bak ona göre haşlasın. Ben söz verdik oğlum adamlara.
Bu kadar izin al değil mi?
Yani.
Yani. Haklısın bacanak.
Nereye götüreceksin?
Ya iş yerine götürecektim.
İş yerine.
Bugün hayır var diye dedim.
Değil mi?
Akşama getireceğim size pilav.
He. Ya fazla yaparız.
Neyine fazla yapacağım? 5'te 6'da ben yokum. Saat ben şimdi birazdan uçuyorum.
5'te uç buradan.
Ne 5'i?
Neden? Sen işe mi gideceksin bugün?
5.30'da girersin.
Ya manyak mısın? Kaçta giriyorum ben işe? 3.30'da işe giriyorum ben.
Neden 3.30'da girin?
Yarım saat önceden basıyoruz biz.
Allah Allah.
Yarım saat önceden de çıkarız.
O zaman o zamana kadar olacak mı yemek, akşam verilmeyecek?
Olur olur kaç.
Şimdi özel açlığı verecekmiş bir tencerede bana.
Sen özel damat mısın?
Öyle.
Senin ne ayrıcalığın var?
Benim ne ayrımcılığım var? Ben kasap olduğum için.
Değil mi?
<laughs> Bir kuzu kesen mi gene be? Bacanak şu senin kuzuyu kesen de yiyem lan. İşte tam hayır o işte olur bak.
Yiyelim lan.
Satacaksan satan bak kuzuyu.
Satmasın ya, kessin.
Ay ev yaptırıyorsunuz para lazımsa.
Ulan bacanak senin bile kafan çalışıyor.
Ya lazım olsa ne olacak kuzunun parası?
<laughs>
Kuzunun parasını ne yaptıracak?
Bana bak bana. Şşş. Salondaki koltuk var ya.
He.
Bağışlayacağım bedava birine. Haberinizde olsun, alacaksanız alın. Sonra bir daha koltuk yapacağım. Bağışlayacağım. Yani şimdi koltuk aldık biz gelecek yani.
He.
Çıkarmam gerekiyor onları. Bana lokum getirmeyin ben benim.
Feridun alsın.
Bacanak ona göre yani bak.
Tamam, tamam
Feridun al.
İkinci el cazcıya başlayacağım.
Enişte lokum yer.
bir gün gelirim ben sırtlanma.
Onu da çek.
Anam bu ne?
Evet.
Allah kabul etsin.
Ne? Sevinç lokum mu dağıtıyor?
Koydu koydu.
Allah kabul etsin. Allah annenin her bir sağlık kuvvet versin hepinize.
Bugün bu işler bitmeyecek arkadaşlar. Ben şimdi tatlıyım mesela.
Bitmez bitmez.
Ye ye. Tatlı yiyesim yok hayret.
Gel oğlum.
<laughs>
Gel bir öpeyim seni lan.
İstemem yan cebime koyuyor arkadaşlar.
Gel kocaman bir öpücük atayım sana.
Feridun.
Hmm.
Ne hoş.
Feridun, kuzu kestiği zaman bizi de herhalde getirirsin yemeğe değil mi?
Yemez öyle.
Kuzu dokanır size.
Dokanır tabii. Herkes yemiyor.
Sıcakta kuzu mu yenilir ya?
Abla.
Prensesim.
Allah.
Evet, ıhlamurları annem toplamış. <coughs> Bu arada böyle çok öksürtüyor arkadaşlar. Bunun tozu boğazıma kaçtı herhalde. Şöyle ben de topladım biraz. Ama tohum olmaya başlamış artık. Annem de o ağacı toplamayın dedi.
Kendisi bu kadar toplamış. Anneannemin böyle evine sermiş. Ihlamur toplamaya devam ediyoruz. Sevinç hamuru yoğurdu. Birazdan hamur kızartacağız. Çay içeceğiz. Sen bir şey diyecek misin komşu?
Çok sıcak köy.
Aşırı sıcak. Köy değil, her yer sıcak.
Evet, her şey sıcak.
Evden kaçtık, acaba köy serin mi diye.
<laughs> Ama içerisi buz gibi arkadaşlar.
Köy daha fena. Annemin evi serin oluyor. Güneş görmediği için. Ben de böyle fırının üzerine çıktım. Yardım ediyoruz anneme. Bu da küçük küçük olduğu için baş olmuyor. Çok zaman alıyor. Benim poşeti bir yere boşaltıverirsen.
Tamam, ben kovaya boşaltırım.
Betüş Hanım ne yapıyorsun?
İyiyiz, köye geldik. Çay içeceğiz şimdi.
Oh, tam senlik.
Sevinci de çek.
Bunun boynunda niye? Çok tatlı elbisesi falan çok güzel.
Terledi de ben onu.
Tamam.
Hadi bakalım çayları içelim Betüş Hanım.
Meyvesi.
Ha, bu ne?
Kuzeye tokadı çakmadın mı?
Ama gidiyor be, bir şey yapmaz.
Kuzey'i vurdun mu annem?
Vurdun mu kuzeyi?
Bugün takma tırnağımı takacaktım. Dün takma tırnak aldım.
Tırnak takılır mı?
Tövbe bismillah.
Hamuru zaten karamazdım bununla da.
Takma tırnak mı aldın dün?
Çok güzel.
Nerede takmayı planlıyorsun?
Ona para verilir mi sen?
Ama gel gelelim hiçbir iş yapılmıyor ki onunla.
Tırnak takacağım.
Yarım saat tutamadım tırnağımda.
Düğüne giderken tak.
Tırnak da takılır mı kardeşim?
<laughs> Sana da taksınlar bir tane. <laughs>
Ben tutar da baş ediverin.
Hanifem, gül kokulu Hanifem. Konuşsana.
Biraz çay molası verdik.
Bak sen yavru tırnaklarını.
Birazdan devam edeceğiz. Ana çok çirkin.
Bak.
Vallahi çok çirkin. Midem bulandı.
Bakayım kız.
Hiç tırnakta mide bulanır.
Sevinç.
Hayır.
Benim bir arkadaş takmış onu.
Sevinç.
Facebook'ta gördüm. İğrenç duruyor.
Kim ki o?
Çapa gibi tırnaklar.
Sevinç ben de göster.
Ana meyve bitirdin mi kızım hepsini?
Ha işte.
Yok be güzel.
İçin çaylarınızı.
Zararlı annem o kadar çok.
İçin boş ver.
Zararlı ya.
Yok be güzel duruyor bu bir şey değil.
Hı hı, güzel güzel, pek güzel.
Ana kibar ama.
Bedava besler takma da.
Pirençli mirençli bir de çok güzel. Sen anlarsın o sistemi, bunu da anlamıyorum.
Kibar. Kibar. Kibar.
Öyle gösterme, bu da alır yakında.
Aldım tabii. Gratis'ten aldım bir de boşu boşuna o kadar para.
Göstermesine gerek yok. Maniküre gideceğim.
Maniküre mi gidiyorsun sen bir de?
Gideceğim.
Yani.
Ne diyorsun İstanbul?
Pislik çıkarıyorlar. Girilecek hali
Aynen.
Salya Salya.
yok ki.
Aynen.
Denizlere girilmez ki. Bütün memleketin, dünyanın pisliği orada. Boş ver.
Doğru. Ben de sevmiyorum zaten hiç denizi.
Evet çocuğum.
Buradan çıkıyorsun sırılsıklam.
Sıcakta kendine terbiye mi edeceksin?
Buradan çıkıyorsun sırılsıklam, bir de hadi üstünü değiştir. Ay hiç sevmedim şey.
<laughs>
Otur evinde ya.
Bana deniz deme geyikli geliyor.
Bana tutsana kamerayı.
Niye böyle şeyler?
Meyve yiyecek misin? Ya biz Geyikli'ye denize gittik de bunlarla. Orada bir tuvalet vardı. Tuvalete herkes giriyor. Ben de girerken böyle döner kapımışım bir şeymiş. <laughs> Ben böyle bekliyorum, tamam mı?
Hı?
Kapı açılacak sanıyorum ben.
Giremedim.
Meğersem ben gidince kapı açılacakmış.
Hayır, dönüp duruyor, hemen arasına gireceğim.
Ben böyle bekliyorum. Ondan değil. Yani dönmüyor. Bu kare bir şey değil mi?
Fabrikanın kapısı öyleydi bizim.
Kare demir koymuşlar. Demiri iteklersen demirle arasından geçiyorsun.
Hı, dönecek.
Ben böyle bekliyorum demir açılacak diye. Feridun da arkadan beni bir ittirdi mi? Ben bir hızlı girdim ama. Ondan geyik dedim, benim aklıma o geliyor diyor bu da.
Şimdi her kapıdan sen bir giriş yapamam değil mi?
Bunlar da vardı.
Ama bizler gittiği zaman canın sıkılmaz.
Bu zaten ya yanlış tuvalete gider. Erkekler tuvalete. Onu da yaptı.
<laughs>
Geçen kaplıcaya gittik.
Açma onu.
Erkekler tuvaletine girdik.
Yazmıyor mu kızım kapıda?
Bak. Bakmadım ki. Direkt girdim. Allah'tan kimse yok.
Ne oldu? Duramadın mı evde?
Hadi şey yap, kapat.
Sıcak abi ya.
Ev mi çıkacak?
Çok sıcak ha. Anneme şu çiçeği ben getirdim. Şunu da anneler gününde almıştım. O da ne güzel açmış. Farklı bir saksıya almış annem bunu. Kuzey ne oldu tatlım? Çay içiyorlar. Ne yapıyorsunuz siz?
Kapıyı açıp kapatıyorlar, bir sürü sinek doldu içeri.
Kim açtı kızım?
Kuzey eyleme ya.
Şimdi kavun yiyor.
Hidayet Hoca'nın karısı dadalar tutagum derdi. Biz tutagorduk bakkaldan kırık alalım.
Gel kızım kavun yiyeceğim.
Yerler.
Bak bunlar içeride habire kola içiyor. Habire kola içiyorlar.
Kolayı nereden bulmuşlar?
Kızım gel.
Neyse gel. Deden kavun vermiş, çok güzel.
Verirken ben aldım diyorum ya.
Nerede sen aldın? Betüş Hanım kavun yiyecek mi?
Abi ben aldım.
Ye.
Yedim yedim, sağ olun, siz yiyin.
Yine çeker.
Gel kızım ısır. Bırak kola içmeyi.
He, ondan konuşuyor canım belli.
Bak kavun lan çok tatlı.
Anne sen yorum yapmayacak mısın?
Gel. Bir bak gel ısır bak ısır bir.
Yapacağım ulamur topluyorum ben de.
Bu da zorla yorum yaptırması.
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Yağmura yakalandık. Bugün buraya getirdik.
Yağmur yağdı, büyün oldu dedi.
Şimdi hamurları kızartacağız da bizim orada yağmur.
Eti yağı vuralım kızım. Yağı koyun da şunun şeyini vurun.
Tamam hadi koy Betüş Hanım. Koy. Tavayı koy, tavayı ön, tavaya yağı.
Tavya, bir tavya yağı koy.
Bilesin hayırlısıyla.
Tavaya yağı değil.
Hadi.
Bereketli olsun.
Maşıyı bulun. Aha şu mu?
Çok yapışıyor yani.
Ha kızım elini yağla yağla.
Yağla yağla elle yağla.
Yalnız babamın kavunu karpuzu güzel oluyor. İyisini alır öyle şey alır.
Bana ben iyisini ver dedim bana. İyisini ver.
Al al iyi bakın kendinize bak. Hasta olmadı.
Kızlar çekişiyor. Oğlum altına alamadı.
Kaşı yaptırdınız mı siz?
Al da yesene bari.
Sen yaptırdın mı gene?
Oğlum altına alamadı.
Yaptırdım.
Şey.
İyi.
Oynamadın ha kız benim düğünde.
Şunu şey yap bakalım, aç bakalım.
Ne zamandı senin düğün? Neredeydi bunun düğünü? Havuz başında.
Havuz başına gelmedin sen.
Gelemedim. Niye gelemedim oğlum?
O gelmedi o gün. Neden gelemedi? Bu bilmiyorum havuz başına. Sen hayret geliyordun.
Halbuki çok güzeldi de.
Ha o gelecekti de bir işi çıktı onun, bir şey olduydu. Ben sana dediydim Betül abla.
Gün mü o vardı? Bir şey vardı. Seveyim gün vardı gün.
Senin başka yere bir işin vardı.
İki tane şey oldu ya kız, iki akşam oldu diye gelmediniz ha. Güne denk geldi ondandır.
Hoppa.
Oh, oynamanız kalabalık yeter.
Gene oynadık.
Yok mu çocuğun başka evlenecek?
Kime?
Var da.
Kime?
Mehmet var mı?
Mehmet var.
Ya kız daha iyiydi, kız daha şeydi. Oğlanın ne zaman olacağı belli değil.
Kızın bir de havuz başına güzel oldu. Yeri de güzeldi.
Güzel.
Düğün mü?
Olsun be ya.
Canım.
Sen de dinle, teyzem de dinlenmedik ya kız.
He?
Salonda olamadı ya.
Orada işte bir şeyler oldu değil mi?
<laughs> Öyle oldu da.
Ötesi güzeldi.
<laughs> Öyle oldu da ölürken duramadık.
Anam düşüyorum cennet yenge ben ha.
Ama kuzucuğum benim üstüme düştün de. Kaynın bir karıştırıyor. Benim üstüme yıkılma.
Benim üstüme düşme diyor.
Ya aman yıkıl. Bize yıkılma.
Hadi ocak bizim hafifledi ya.
Olacak olacak kaynıyor.
Şu tarafı itekle ayağını.
İçinde şimdi. Tamam şey oldu.
Dumandan mı öyle oldu? Benim de öyle oldu. Dumandan artık. Komşu gözüne duman mı girdi?
Gidersin değil mi?
Evet. Hadi geri dur geri.
Meva.
90 milyon kilosu senden 1 milyar alırmış insanlar.
Meva. Meva.
Annene bak ne var.
Meva.
Kızıl elma da çıkar.
Çanda falan satıyorlar.
Kızıl elma da çıkar.
Hadi gel değiştireyim artık. Gel.
Toplamış da biri.
Ne var sen?
Asel prensesim. Bak bakayım bana. Asel bebek. Gel saçını toplayalım, şapkanı takalım anneciğim.
Anne.
Annem.
Ah.
Evet arkadaşlar, biz hamurları kızarttık. Şimdi birazdan pilavı haşlayacağız. Yani pilav yapacağız birazdan. Pilavdan sonra da işte ayran, pilav, tatlı, artık ne aldılarsa. Kuzey. Baban gitti, gitti baban. Sen kaldın. Hadi bakalım. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşı.
Hadi şey edelim. Çıkaralım tepsiye.
He. Feridun, tavukları pişirmişim.
Feridun şuna.
Ferdun'u çarşıya yollamışsın.
Gel Cennet yenge senle oynayalım.
Cennet yenge çık karşıma de. Babam hediyesini camda bırakmış, almamış o hediyeyi.
He? Gel.
Sevinç.
Bak Sevinç.
Babam bak şey,
Dut istiyorlar dut.
dut toplayıver diyorlar.
Toplayamayacağım. <laughs>
Sevinç nenelere tut toplayıver kız az.
Yok ki toplanacak gibi. Az önce yağmur yıkadık.
Aa, otomatik yiyorsunuz hemen.
Otomatik makine.
<laughs> Yağmur yıkadıysa ben de yiyeyim o zaman.
Kız Sevim, şunu nenelere götürelim. Neneler istiyor be ya.
Siz toplayıverin bak, ben demin size topladım, yediniz. Size nenelere toplayın.
Az önce yere döküldü onlar çok
Aha burası çok, burası çok Sevinç, Sevim. Aha ben
Ay biz çocukken bunun tepesinden inmezdik bu ağacın. Arkadaşlarla dut ağacına gelirdik. Oradan çıkar bakla tarlasına. Ay Betüş Hanım bakar mısın annemin cevizine?
Maşallah, subhanallah. Olsun alırız işte Sevim.
Ay.
Parayla alırız.
Şuna bak, küçücük ağaca bakar mısın?
Şey de alır. Mürüde abla da alır.
Aa.
Mürüde abla da alır yine.
Şş, hadi oyna bakalım. Hu.
Dur ya.
Hu hu. Hadi yemiyorum, yemiyorum.
Düşersin şu bacağına takılıverir de. İyi bunun sobası yanmaya kaymadı ya.
Amma canın istemiş oyunu be.
Hoppa. Dim çiki dim çiki dim çiki dim çiki.
Cennet yengence gene kızacak sana.
Cennet yengesi sana bir şey.
Hadi semaverimiz de kaynıyor bakalım. Feridun ocaklamış. Aynen. Getir ben bunları ayıklamaya başlıyorum.
Ben de ekleyeceğim.
Taskatam. Var dedim hoca.
Gidiyor.
Değil mi? Namaz çıkınca var dedi ki. Bir daha git gel.
Git bir daha.
Güzelce geldi. Oh. 3-4 kilo oldu değil mi? Bol zeytinyağlı güzel olur.
Hadi kapan madem.
Koy bunun içine.
Şey bunu mu?
Uğur.
Ha, önce onu koyacağız.
Neden öyleydi?
Heh. Başka bir şey getirir misin? Battaniye mi?
Ya var hava sıcak soğumasın diye örtülüyor. Soğumasın.
Hadi bakalım. Pilav dinlenmeye.
Açıktan bir daha.
Kuzey yiyip içmez hayvan.
Yedirken yesin hadi
Ama kendi yiyecek. Şimdi dökecek dökecek.
Bir şey yapıyor musun?
yesin bakın.
Dağıtıyor musun?
Kuzey.
Komşucuğum, Allah kabul edin hayrınızı.
Kuzey.
Amin komşu. Annemin evi de şurası. <laughs> Görünmüyor ağaçlardan.
Aynen. Bunlarla uğraşıyor.
Geliyor insanlar arkadaşlar.
İki tane iki tane.
Şöyle pilavımız da.
Aynen.
Meryem yengenin haberi yok.
Vardır, gelir o da.
Nasıl hacı?
Abla
Dadıya dedim ben hocanın dadası kızım zebil olur. Dada yiyemez.
Herkes bilir, herkes bilir bir çok yok. Herkes bilir mi?
komşu iyi tut.
Tamam.
Komşu çok çok güzel tuttu.
O kadar yenir mi o kızım? Bana niye o kadar?
Onu çekme.
Zaten bak silahı Karabakal'da gelince. Karabakal'a salak gibi Karabakal'ı tuttuysa
Evet arkadaşlar, manzara süper.
domuzu öldürür.
Anne burası çok güzelmiş manzarası, değil mi?
Eğer Karabakal avluya yaralı girmediyse
Camimiz.
bir şey bulmamıştır.
Kıyma da kalacak o, kıyma da kalacak.
He? Buradan düşsek mi? O kadar yüksek değil aslında ya.
Salak gibi düşsün Karabakal.
Bilmem kaçıncı kattan düşüyorlar da ölüyorlar.
İkinci kat burası işte.
Eğer Karabakal yaralı kaldı, küp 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 deyip de
İkinci de mi doğru bura yüksek bunun altı.
Çok güzel olacak ama burada oturması, değil mi? Köy meydanı.
gitme domuz bu kaldı.
Yüksek de dada bize de düşecek diye.
Veyahut da mermiler değiştirir. Bu sefer bu mermisi uzun.
Sayılı da.
Şimdi geçen akşam Bağış Ali İzzet Kaval
Sen hala köpek derdinde misin?
Ama ya gitme bana.
Onlara da verdik aslında ama.
Abla diyor bak Sevinç.
He.
Sevin. Sana oraya.
Ay!
Allah.
Ay ödüm koptu.
Allah seni kabul etmesin.
Ay kız vallahi üstüme atladı zannettim.
Tamam dur.
Köyümüz çok güzel arkadaşlar. Hele burada oturması harika.
Ay, durdu mu bisikletini?
Ha yukarı doğru gittiler.
Anam da onca yapıyoruz.
Nasufa da koy verin.
Kapı kapı.
Kolay gelsin.
Sağ ol Nasuf, hoş geldin.
Sevim.
Dur ben koy vereceğim Nasuf'a.
Ha, şöyle koy.
Oo Ali, çaylar senden mi?
Şeker katılmadı bunlara bak, şekersiz bunlar.
Tamam, ben şekersiz içiyorum.
Ben bir tane alayım şeker.
Ana yandım ben, yandım.
Şeker getir diyor bak Betir. Bir şeker getirecek.
Recep dayı eline sağlık.
Recep dayı. İsmi gene nerede?
Annem diyor ya Recep dayı.
Buyurun gel gelin. Sevim.
De biz de çay içiyoruz arkadaşlar. Kahvenin önünde oturduk. Köy kahvesinin.
Gelin hoş geldin.
Komşu çayı da bulmuşsun, hadi iyisin.
He, sağ olsun verdiler çay.
Abla bu çay kimin?
Bilmiyoruz buradayım.
Bunlara getirildi Recep dayı içeride.
Hav hav.
Evet, Kaz Dağları manzaramız şöyle. Bugün de sizlere böyle bir video olsun. Şurası annemin evi.
Ay, araba geliyor. Betül ablayla çöp atmaya <laughs> gidiyoruz. Ay Betüş Hanım.
Evet. <laughs>
Sen de çöp atmaya gidiyorsun. Şöyle köyden uzaklaştık.
Gödeğin yanında bir çay yaparız şimdi.
Komşu gitmeyelim mi artık?
Ya bir gödekte çay içelim tam.
Ama benim İgeler aramıştır bugün, telefon kapalıydı. Arayan soran ulaşamadı bugün, benim telefonda köyde çok fazla çekmiyor. Yani telefon çekiyordu, internet sıkıntısı.
Dur. Ayağım. Hı.
Komşu yoruldun mu bugün?
Yorulmadım ya. Daha çok değişiklik oldu. Güzel bir değişiklik oldu.
<laughs> Elmas yenge.
Woohoo! İyiyiz iyiyiz.
Şöyle. İyi oldu orada değil mi, kahvenin üstünde?
Hı hı. Güzel oldu.
Dağıtılması iyi oldu. Bayağı kalabalıktı. Biz gittikten sonra daha çok gelenler olmuş herhalde.
Evet. 5-6 kişi birden.
Biz bir ara yukarıdaki evin oraya gitmiştik.
5-6 kişi birden geldi.
O ara Betül abla bayağı bir <laughs> yorulmuş.
Yok. Severek şey yaptım.
Artık bizim köye bak herkes ev yaptırmaya başlamış.
İyi maşallah.
Bakalım bizimki ne zaman başlayacak.
Merak ediyordum nasıl son durumu diye.
Yok şu an daha bir başlama yok yani. Merak edilecek bir durum yok.
Hani toplanmış falan diyordum da. Ondan dedim Sevim. Bir de vişne toplayacaktık hani.
Ay gidemedik. Birkaç gün sonra tekrar gelirsek,
Vişneleri de kurtlar yer ki.
ıhlamur toplamaya gelirsek o zaman vişne de toplarız.
Çıkma. Şimdi toplayamıyoruz bu Sevim.
Şurada üst katta oldu. Orası düz olduğu için iyi oldu. Burası köy kahvesi. Erkan'ın araba <laughs> da kardeşimin arabası. Ne yazmış?
Ha, kirpiklerin sayısını bilirim. Ben gözlere nasıl baktığını sen düşün.
Vallahi. Vay be.
Var mı kirpikleri kız?
Herhalde var yazdığına göre.
Demek ki
<laughs> Boşuna mı yazmış yani?
sen düşün diyor.
Ay buradan çıkalım. Neyse bakalım, şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşürüz. Evet canlar, annemin evine geldim. <laughs> Şimdi çay demleyeceğiz. Şöyle annemin çiçeği. Bakın şurada şu alanda yemiştik yemeğimizi. Yani köyler oraya gelmişti. Şöyle köylülerimizle. Çoğu geldi, yenildi, bitti artık. Herkes gelmiş zaten.
Böyle. Sizlerle de böyle bir çekim olsun istedim. O zaman şimdi biz yine çay yapacağız. Son defa <laughs> çayımızı bugün 4 demlik çay ve bir semaver bitirdik. Şimdi de son çayımızı yapacağız. Sonra da içtikten sonra gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gel komşu gel. Kapanışı yapıyorum. Yoruldun değil mi sen de bugün çok ya?
Yok yorulmadım. Eşimi aradım da ben de. Ne zaman geleceğiniz, pilav gelecek mi diyor.
Ne diyor? İsa abi acıkmıştır.
<laughs> Takılıyor mu?
<laughs> Tamam pilav ayır dedim ya anneme ben. Bak buraya da getirmişler. Sevinç mi getirdi, ne yaptı? Ayır dedim ya, biraz götürürüz komşulara falan.
Hmm. Şey zaten komşuda Sema'da pilav var.
Aynen, Sema ablaya, Fatma'ya hepsine götürürüz.
Hı hı. Sema abla Fatma.
Tamam komşu bakalım. Hadi kapatalım artık.
Hadi.
Sonraki videoda görüşürüz. Betül abla da bugün çok yoruldu kadın da.
Yok konuşuyorum.
<laughs> Hadi şimdi çay içeceğiz.
Yorulmadım.
Sonra gideceğiz artık. Annemin evinde biraz dağıttık ama eve hiç bakamadık. Çocuklar zaten sağ olsunlar. Bugün de hava öyle bir sıkıntılıydı. Betüş Hanım.
Evet.
Öyle bir sıkıntılı bir hava vardı bugün. Bardakları tek elle de. Sen piknik tüpünü getirdin mi canım? Piknik tüpünü getirdin mi annem diyordu ya.
Dışarıda onlar.
He, dışarıda mı? Orada mı kaynatalım çayı?
Nasıl kaynatırsan seveyim.
Tam dışarı gidelim. İçerisi de sıcak biraz. Şöyle.
Ömrümü yedin de doymuyor, İçiyorsun sarhoş olmuyor. İnsafın yok mu senin, çok da beni yormuyor. Aman Ankaralım, koçum delikanlı, sana kurban olsun sol kara kumral saçlı. Aman aman Ankaralım, koçum delikanlı, sana kurban olsun sol kara kumral saçlı. Oğlan durakta boş olur.
Efendim yoldayız.
Ankara'da bir hoca var, üfledi mi uçurur.
Yoldayız. Tamam geldik, hadi az kaldı. Hadi.
Sen de böyle bekar gez, gez havalı havalı.
Hadi. Tamam.
Yaşlanınca göreceğim yanında kalanı. Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan. Sen de seviyorsan boşan ya kocan.
Can can. Güleceğim ben de gülemiyorum şimdi. Hadi başla sen, bir başla, ben halay çekiyorum.
Haydi geldik bakalım kızlar.
Hoppa! Halay. Çekim bitirmiş mi?
Gözlerime bir baksana, neler var rüyasında. Yerde yersiz ardından bahsediyorum zaman zaman.
Çarşı turu.
İçimde Yana yana ölüyorum galiba. İki sözün ucunda sona geldik bu aşkta. Sensizlikten mahvola mahvola.
Burası benim eski iş yerimdi. Şu pasaport pizza. <laughs> Onu da çekeyim.
Eski şey.
Yani o kadar çalıştım Betüş Hanım.
He?
Takipçilerim de bilsin yani biraz.
Göster yavrum göster. Her yeri göster.
Sakın üstüme gelme gelme diyorsun ya, sevme sevme yapamam diyorum.